Selamlar, hoş geldiniz. Bu kanalda yeni bir konsepte başlıyorum. Bir podcast konsepti aslında. Bazı eleştiri kanallarından da görmüşsünüzdür belki. Arkada bir podcast oynarken bu podcast'in sesi gelirken önde de bir oyun oynanış videosu dönüyor. Bu şekilde güzel bir konsept olacağını düşündüğüm için genellikle yazılım ve teknoloji ağırlıklı konuşacağım konularda bu formatı kullanacağım. Bugün konuşacağım konu aslında hepimizin aşina olduğu bir şey. Hollywood filmlerinden yazılımcılığın nasıl olması gerektiğini karar verenler tarafından yapılmış aslında bir kurgu, bir oyun. Aklınızda bir yazılım mühendisi geldiğinde nasıl bir şekil canlanıyor arkadaşlar? Hani genellikle çoğu kişide canlanan şekil şudur aslında. İşte kapşonunu takar, ondan sonra sabah akşam kod yazar ve kimseyle hiçbir arkadaşı olmadan hep devamlı kodunu yazan insandır aslında. Hep kafamızda Hollywood filmleri sayesinde ya da işte ne bilelim afişler sayesinde, şunlar bunlar sayesinde bu kavram bizim bilinçaltımızda ilmek ilmek oluşturuldu. Ben bunun çok zararlı bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazılıma yeni başlayan insanlar da aslında yazılımın asosyal olanların mesleği olduğunu düşünüp kendisini tamamen soyutlayabiliyorlar. Ya da kendisine asla insanların gerekmediğini, insanlarla etkileşimin ona faydalı olmayacağını düşünüp tamamen sadece kod yazmaya odaklanabiliyorlar. Bu şekilde hareket eden arkadaşlarım da ben bunun çok çok zararını gördüğümü söyleyebilirim. Çünkü yazılım bana sorarsanız tamamen bir ekip işidir ve ekiple beraber çalışarak ortaya bir şey üretebildiğin bir meslektir aslında yazılım ve yazılım mühendisliği. Tabii konseptin ilk videosu böyle birazcık heyecan var. Yani nasıl bir şey yapacağım, ortaya nasıl bir şey çıkartacağım vesaire falan. Acaba sesim işte nasıl gelecek oraya ya da kelimeleri nasıl canlandıracağım, söyleyeceğim ya da sizi nasıl sıkmayacağım gibisinden değişik kaygılarım var. Bu kaygıları da hani yanımda birisi olursa daha rahat kırabileceğimi düşündüğüm için yanıma bugün yazılım mühendisliğinde sınıf arkadaşım olan ve bana göre yazılım mühendisliğinde sosyallikte sınır tanımayan, yani yazılım mühendisliğinde okunması gerektiği gibi okuyan Kadir Winchester var. Kadir, hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır.
İstersen önce kendini tanıt, daha sonrasında devam edelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Winchester, Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bir şirkette Python Developer olarak çalışıyorum. Hem okuyorum hem çalışıyorum arkadaşlar, bu şekilde diyebilirim.
Abi ilk konumuz şu aslında. Yani benim de bahsettiğim gibi bu Hollywood filmlerinden gelme böyle yazılımcının asosyal olduğu düşüncesi. Ya bunu kırmak için neye söylemek istersin? Ne diyebiliriz?
O konu hakkında ben çok yanlış bir tutar izlediği, yani herkesin çok yanlış bir tutarı benimsediğini düşünüyorum. Çünkü neden? Ya bugün benim düzenlediğim çoğu etkinliklere hep yazılım mühendisi öğrencileri veya bilgisayar öğrencileri katılıyor. Onlar zaten sosyalliği aşmış bence artık yani şu an üniversitemizde olsun, diğer şeylerde olsun en çok aktif gösteren kişiler her zaman yazılım mühendisleri oluyor ki çünkü bir yazılım mühendisi tek başına değil de proje odaklı, ekip odaklı gideceği için hep ekip arkadaşı arama ihtiyacı doğuyor insanın ister istemez birinci sınıfta.
O yüzden hep bir gruplaşma görebilirsiniz arkadaşlar birinci sınıflarda. Bu şekilde diyebilirim.
Ya peki mesela şöyle hani sosyallik yazılım mühendisliği okurken sana bir engel yaratır mı? Tabii her şeyin dozunda bir şekilde, dozunda olacak şekilde.
Yazılım mühendisi okumama sosyallik pek fazla etki eder mi? Etmez ama nasıl etmez? Gidip de hafta sonları durmadan, hafta içi veya fark etmeksizin durmadan okey oynayıp veya boş boş muhabbetler yapıp kafelere gidip veya orada burada Starbucks'a gidip konuşacaksak olmaz, katmaz. Ama bu arada bir oluyorsa veya farklı farklı etkinlikler oluyorsa, aynı kaynaşma tarzı kulüplerin yaptığı etkinlikler olsun. Bunlar olursa bunlar katar arkadaşlar ve katkısını hemen almazsanız bile ileride kesinlikle alacaksınız arkadaşlar. Buna zaten ileride değineceğim.
Peki kulüplerden bahsettin mesela, üniversite kulüplerinden bahsettin. Bu kulüplerin gerçekten bize bir yararı oluyor mu? Yani ben yazılım mühendisi olarak diyelim ki okçuluk kulübüne girdim. Oradan benim karşıma nasıl bir insan çıkabilir? Ya da ben herhangi bir partiye gittim ya da şöyle söylemem gerekirse bir konferansa katıldım sadece. Bunun bana nasıl bir faydası olabilir? Atıyorum işte izcilikle alakalı bir konferansa katıldım diyelim. Bunun bana nasıl bir faydası olabilir? Yazılım mühendisi için ne gibi faydalar getirebilir? Sen bunu biliyor musun peki?
Kulüplere katılmamız bize bir artı katar mı? Bana göre katar ama nasıl katar? Bu konuda sizin kendinizi iyi pazarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl mı pazarlayacağım? Sizin yani yapmış olduğunuzu veya ne yaptığınızı herkesin bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, ben video editleme işinde çok usta birisiyim. Ama ben bir kulüpte katıldığımda yeni tanıştığım insanlara bu konu açılınca kendimden bahsetmezsem bana hiçbir katkısı olmayacak. Yani kaynaşamayacağız. Yani insanların birbirine ihtiyacı olduğu zaman insanlar kaynaşıyor. Veya gereksinim duyduğu zaman siz bu gereksinimini karşılamakla kaynaşırsınız ancak insanlarla. Ki örnek veriyorum, ben geçmiş zamanlarda çok güzel e-ticaret eğitimleri veriyordum bu şirketten önce. Çünkü şirkette yeni bir karar aldım. Yani veriyordum ve bunu ne yapıyordum? Bir ticaret konusu açıldığında Amazon'dan bahsediyordum. Böyle bir eğitim verdiğimden bahsediyordum. Daha sonrasında insanlarla birebir konuşup bunu anlatıyordum ve bu şekilde kaynaşıyordum. Hani sizler de bu yolda kendi yetenekleri ve becerilerinizi bu şekilde insanlara sunarsanız, kendinizi pazarlayabilirseniz her türlü artısı olacaktır. Yani negatifini ben görmedim şu ana kadar.
Peki şunu sormak istiyorum. Ya üniversite ortamında çok fazla insan olabiliyor. Kimi insan işte boş bir insan olabiliyor tabiri caizse. Kimi insan da sana gerçekten faydalı olabilecek insanlar olabiliyor. Sen kendi hayatında, kendi sosyalliğinde bu insanları nasıl ayıklıyorsun?
Ben genelde kütüphanede takılırım ve kütüphanede genellikle herkesle iletişim vardır. Yani her kütüphaneye 10 kişi geliyorsa bunların yaklaşık 2-3 tanesini tanıyorumdur. Her 10 kişiden 2-3'ü, yani %25'lik 30 bir dilimden bahsediyorum. Bunlar nasıl oluyor? Yani durmadan aynı insanları görüyorsun, tebessüm ediyorsun, güler yüzlüsün, enerjiksin. Ama bu enerjini kullanmak isteyen insanlar da oluyor. Seninle beraber birlikte olmak isteyen arkadaşlar da oluyor. Yani seninle arkadaş olmak isteyenler de oluyor.
Peki bu insanla konuşuyoruz, ediyoruz, muhabbet ediyoruz, gülüyoruz. Bakıyorum eğer düşüncesi iyiyse, eğer kendi gelişimi açıksa ben arkadaşlığımı devam ettiriyorum. Ama örnek veriyorum, düşüncesi bana ters, benim fikirlerimle uyuşmuyor, benim fikirlerime veya sözümü duymadan kesiyor. Bu kişilere de yapacağım şey şu, gördüm mü selam verip geçiyorum. Bu şekilde insanları ayırt edebilirim. Zaten hemen de kendi hayatına bazı insanları dahil edemiyorsun. Bir süreç geçmesi gerekiyor. Belli bir süre geçmesi gerekiyor. Bu şekilde olduktan sonra bence hiçbir problemi yok çok fazla insanın.
Bu arada Kadir genel grupların ve etkinlik duyuru gruplarının admini, çoğunun öyle. Hani yazılım mühendisliği açısından da diğer bazı bölümler mühendislik fakültesindeki yazılım mühendisliği falan. Bunları nasıl oluşturabildin? Yani birinci sınıftan itibaren dördüncü sınıfa gelmişsin ve bu kitleyi nasıl yaratabildin aslında? Bunu da sormak istiyorum.
Bu kitleyi nasıl yaratabildiğim sorusu çok güzel bir soru. Çünkü ben bu kitleyi nasıl yaratabildim? Bir probleme çözüm aradım. Aslında yazılımcıların tek yaptığı şey şu değildir, kod yazmak değildir. Bir probleme çözüm sunabilmek. Bir problem vardı. Problemimiz şuydu, insanlar birbirine iletişime geçemiyordu. Ben ne yaptım? Bu probleme çözüm olarak WhatsApp grupları, insanların birbiriyle etkileşim içerisinde olması için WhatsApp grupları kurdum. Ama bu WhatsApp gruplarını kurabilmem için buraya insanları doldurabilmem gerekiyordu. O yüzden ne yaptım arkadaşlar? Üniversite tercihleri olduğu zamanlarda insanlar yazılım mühendisliği mi, bilgisayar mühendisliği mi ayrımına girdikleri zaman ben Fırat Üniversitesi'ndeki Teknoloji Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi yazılımı eleştirdim. Bir arkadaşımla beraber o bölümü okuyan. Ve bu şekilde o insanları bu videoya çektim. Bu videonun altına da linkleri bıraktım. Bu sayede başladı. Daha sonrasında insanlar genel grup istediler. Genel grup yaptım. Genel grubu kurdum. Daha sonrasında insanlar etkinlik ve duyuruların paylaşılacağı bir grup istediler. Çünkü Elazığ'da bu tarz etkinlikler çok az oluyor. Bunu da kurdum. Şu an birinci grup 513 kişi dolduğu için ikinci grubu da kurdum. İkinci grup şu an 300 sayısı. Yani giderek her gün artıyor bu sayı. Sonra futbolla ilgilenenler oldu. Futbolla ilgili grup kurdum. Futbolla ilgilenen kişiler turnuva istedi. Turnuva düzenledim. Geçen hafta bitti. Şampiyon takım belirlendi. Yani bu şekilde insanlar neyi istiyorsa ben ona çözüm ürettim. Ki yani başta da belirttiğim gibi yazılım mühendisi illa kod yazmaktan oluşmuyor. Bir probleme mühendislik bakış açısıyla bir probleme çözüm olabiliyorsunuz. Siz zaten mühendis sayılıyorsunuz arkadaşlar.
Çok güzel. Peki bu 4 yılın içerisinde sosyalliğe bu kadar vakit ayırdığın için yani tam anlamıyla pişman mısın, değil misin? Sana avantajları ne oldu? İşte iş teklifi vesaire falan böyle senin karşına freelancer da olsa işler geldi mi? Yani yazılım mühendisliği açısından da seni geliştiren olaylar oldu mu? Ya da bu olaydan pişman mısın? Vaktimi işte sadece kodlamaya ayırsaydım diyor musun bazen? Bunu sorayım.
Hayır, pişman değilim. Çünkü şu an zaten çalışıyorum. Zaten çalışmaya devam edeceğim üniversite bittikten sonra. Benim hayatımın geri kalan 50-60 senelik ömrü, Allah uzun ömür verirse zaten çalışacağım arkadaşlar.
Bir de yazılım mühendisi öğrencilerinin böyle bir problemi olmaması gerekiyor. Zaten kendini az buçuk geliştiren bir yazılım mühendisi öğrencisi 3. sınıfta, 4. sınıfta iyi bir network'e sahipse her türlü iş bulabiliyor. Ki ben şu an Belçika'daki bir şirketin Türkiye ayağındayım ve şu an yabancılara hizmet sunuyoruz ve ben şu an çalışıyorum zaten. Yani ben şu an mezun olsam bile ne çalışıyorum. Yani bir fark etmiyor. Ha okumuşum ha çalışmışım. Yani böyle bir derdim olmadığı için hiç pişman değilim. Çünkü ben bir kez dünyaya geliyorum. Bir kez böyle bir şansım var. Zamanı geçmişe döndüremiyorum. O yüzden şu an ne yapmak istiyorsam onu yapmalıyım bence. Bu bakış açısıyla gitmem gerekiyor ki çok mutluyum da yani. Çok keyfim yerinde açıkçası.
Valla ben hatırlıyorum ya, birinci sınıftayken sen gayet sessiz sakin bir çocuktun. Buna nasıl buraya evrildi ben onu anlamakta zorlanıyorum açıkçası. Hani seni değiştiren ne oldu aslında burada?
Beni değiştiren şey şu oldu: Ben 1. sınıftayken, yani ben yine enerjiktim, yine insanlarla kaynaşabiliyordum ama çok insanlarla kaynaşamıyordum ki mezuna kaldığım bir dönem oldu. O beni biraz yıprattı. 2. sınıfta pandemi girdi. Pandemide durmadan evde kalınca oradaki sosyal ağlarda insanlarla tanıştım. Kodluyoruz olsun, Kablosuz Beyin Topluluğu olsun. Buradaki yazılım alanında ün yapmış kişilerin hepsiyle neredeyse tanıştım. Daha sonrasında ben 3. sınıfın başında bir karar aldım kendime. Artık kendi arkadaşlarım değil de biraz daha konfor alanı dışına çıkıp yeni yeni insanlar tanışmak üzere durmadan, hani, hep yeni insanlar tanımak için kütüphaneye gidiyordum. Yeni fikirler, yeni arkadaşlıklar. Yani biraz daha sıradanlıktan uzak durdum. Bu sayede zaten çok güzel kişilerle tanıştıktan sonra bana durmadan iş teklifleri geldi. Oradan buradan iş teklifleri geldi. Yani kendimi bir nevi pazarlayabildim. Bu pazarlamanın arkasında da çok güzel bir gelirler oldu ki eğitim verdim orada burada. Bunun kazancı oldu ve şehir şehir gezdim, etkinlikler düzenledim. Yani bunun artısı bu şekilde oldu ama dediğim gibi arkadaşlar değişim şuydu: Ben bir risk aldım, konfor alanından çıktım, kendi takıldığım durmadan arkadaşlarla ilişkimi azalttım. Hep farklı farklı kişilerle takıldım. Bu şekilde oldu diyebilirim. Aslında ben hep aynıydım. Sadece ben o konfor alanından, o çemberin içerisinden çıkamadığım için mutsuzdum. Ama şu an istediğim yere kadar gidebiliyorum, özgürüm diyebilirim.
Mesela geçenlerde bizim üniversitede bir konferans verildi ve bu konferansta sen sunuculuk yaptın. Ben hemen şuradan şunu sormak istiyorum aslında. Sadece öğrencilerle değil de hocalarla peki bağlantını nasıl kuruyorsun?
Hocalar ile bağlantı şeklim genelde yine kulüpler üzerinden oluyor. Çünkü hocaların çoğu beni kulüpler üzerinden tanıyor. Ben bir kulüpte görevliydim ve rejideydim. Orada arada bir kriz vardı. O krizi yönetebilmem gerekiyordu ki orada biraz sunuculuk yaptım. Çok az bir süre, yarım saatlik ve öğrenciler bundan keyif aldı. Çünkü daha önceki benim YouTube videolarımı izleyip bu bölümü tercih edenlerin çoğu neredeyse oradaydı ve çok güzel bir şekilde o krizi çok iyi yönettim. Daha sonrasında beni bir akademisyen hocamız, profesör doktor, Kendisi davet etti, bir konferansta sunuculuk yaparsan çok güzel olacağını söyledi. Ben de tabii bu teklifi kırmadım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ben orada kendimi gösterebildiğim için hocalar beni farkına vardı. Yani benim farkıma vardılar diyebilirim. Yine ben orada kendimi fark ettirdiğim için bir başka akademisyen hocamız bir başka konferansta yine benim sunuculuk yapmamı istiyor. Bu şekilde yani hocalarla aramı nasıl iyi tutuyorum? Yani tamamen saygı, sevgi, abi kardeş ilişkisi diyebilirim. Yani biraz samimiyet gösteriyorum. Güler yüzlü oluyorum, enerjik oluyorum ve onlar da bu benim bu huyumu, bu yakınlığımı çok seviyorlar. Bu şekilde anlaşabiliyorum diyebilirim.
Kesinlikle ben de sosyallik konusunda şunu eklemem gerekirse, yani yazılım mühendisliği asla asosyal olmamalıdır. Çünkü yazılım mühendisliğinin önüne o kadar çok fırsat açılıyor ki bu fırsatların nereden geleceği ve kim tarafından getirileceği hiç belli olmuyor. Yani ben bile çok fazla sosyal olduğumu düşünmememe rağmen çok fazla fırsatı sosyal çevremden kazandım. Sizler de eğer üniversitede yazılım mühendisliği veya bilgisayar mühendisliği okuyorsanız sosyalliğinize, tabii derslerinizi aksatmamak şartıyla <laughs> dikkat ederseniz bence sizin için çok faydalı olacaktır. Kadir, çok teşekkür ederim bu podcast'e katıldığın için. Var mı senin de eklemek istediğin bir şey?
Benim ekleyeceğim tek şey arkadaşlar, konfor alanının dışarısına çıkın, gerisini görün.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.